Bu dersimizde CSS'te font özelliklerini inceleyeceğiz. Ayrıca ücretsiz olarak etkileyici font nereden bulabilirsiniz? Kullandığım birkaç tane siteyi size sunacağım. Font özelliklerinin başında font family gelir. Font family, mesela font family sans serif dedim. Burada varsayılandır. Sans serif, sans serif yazı tipini kullanacağımı bildirmiş oldum. Gördüğünüz gibi yazı değişti. Bunun haricinde fontta size var. Fontun büyüklüğünü gösterir. Kullanacağınız fontun yazı boyutunun ne kadar büyük olacağını bununla belirtirsiniz. Sonra font height var. Bu da arkadaşlar 100 ile 900 arasında değişir. Yazının kalınlığını belirtir. Mesela bold kalın demek zaten buraya 400 yazarsanız ortalama bir kalınlık elde edersiniz. Buraya yükseldikçe daha da kalın bir yazı elde eder. Bunlar haricinde font stili var. Bu da yazının nasıl olması gerektiğini, işte normal, italik, onu belirtmek için. Bir de font variant var. Bu da yazının büyütmek için. Yazıdaki kelimeleri büyütmek için kullanılıyor. Yazının bütün kelimeleri büyüdü. Ama işte baş harf mesela büyük yazmışım, o da ona göre büyüdü. Yani bütün harfler büyürken bizim yazımızdaki büyük küçüklük oranını da dikkate alarak ilk harfleri büyük olan cümleleri burada belli oluyor. Bunu da Small Caps özelliğiyle yapabiliyoruz. Font ailesi için söyleyeceğim, font özellikleri için söyleyeceklerim bunlar. Şurada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu unutmadan söyleyeyim. Mesela biz genelde kullanacağımız, yani dışarıdan aldığımız fontları kullanırken şöyle kullanıyoruz. Önce kullanacağımız şey, sonra varsayılan değerler. Mesela bu olmazsa, Times New Roman olmazsa Sans Serif'i kullan demiş oluyoruz. Oldu ya, bizim yüklediğimiz yazı karakteri, yazı dosyası yüklenemedi ya da bir hata oluştu. Onun yerine Sans Serif'i kullan demiş oluyoruz. Buna dikkat edin.
Bunun haricinde size şunu söyleyeceğim. En çok kullandığım font bulduğum siteleri söyleyeceğim size. Bunların başında bildiğiniz gibi Google geliyor. Google'un font arama bölümü var. Google Font diye yazarsanız Google'a karşınıza çıkar. Şöyle bir sitesi var. Burada herhangi bir fontu kullanabilirsiniz. Fonta tıkladığınızda fontla ilgili bilgiler size verir. Tabi buradan fontu nasıl alabilirsiniz? İşte get font dediğinizde size iki yöntem veriyor. Ya bunu download edin diyor ya da embed kodunu kullanın diyor. Embed kodu da şöyle vermiş oluyor. Şurada verdiği kodu olduğu gibi link sayfasına yapıştırabilirsiniz. Şu kodu. Yani buradan kopyalayıp gelip sayfanızdaki link kodu olarak head bölümüne ekleyebilirsiniz. Ya da CSS dosyasına hiç şu linki eklemeden import etme özelliği de var. O da şöyle oluyor arkadaşlar. Import URL adresi. Bunu olduğu gibi CSS'e eklerseniz şu kısmı CSS dosya harici CSS dosyasına bu şekilde eklerseniz de şuna gerek kalmaz. Yani sadece CSS yazarken arada bu fontları belirtmeniz gerekir. Onu da zaten aşağıda nasıl kullanacağımızı bize detaylı olarak veriyor. Birinci sitemiz bu arkadaşlar. İkincisi Adobe'nin bir sitesi var. Yine bu da fontları veriyor. Fontlar hakkında bilgiler veriyor. Bunda ama şey gerekiyor. Giriş yapmanız gerekiyor. Kayıtlı olmanız gerekiyor ve öyle fontları alabiliyorsunuz. Diğer türlü alamazsınız. Burada gördüğünüz gibi detaylarını veriyor. Hatta şurada şey veriyor. CSS'te nasıl kullanacağınızı veriyor. Şu şekilde. Bunların haricinde DaFont var. DaFont'ta pek çok web tasarımcının kullandığı en eskilerden bir tanesi bu. DaFont Google'dan da eski. Bunda da download etmeniz gerekiyor. Seçtiğiniz şeyi direkt download etmeniz gerekiyor. Bunun haricinde Font Space var. Bu da yine etkili şeylerden bir tanesi. Bunda da mesela şeye gerek yok. Üyeliğe falan gerek yok. Direkt alabiliyorsunuz fontu. İndirmek isterseniz indirebiliyorsunuz da. Zaten nasıl kullanacağının detaylarını da veriyor. Onun haricinde bir de size önereceğim Font Squirrel dediğimiz site var. Bu sitede aynı şekilde çeşitli fontları size sunuyor. Görüntülerini sunuyor, nasıl olduğunu sunuyor. Buradan istediğiniz fontu seçebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İlerleyen derslerde görüşmek dileğiyle.